Biraz tuhaf değil mi? Ya ben gerçekten ne söyleyeceğimi hiç bilmiyorum. Ben daha önce geldim buraya. Geldim, geldim, gittim. Ne diyeceğim bilemedim. Sen nasıl karşılarsın? İşte tuhaf biraz. Çat kapı bir kız geliyor. Sen kimsin? Ben ablanın kızıyım. Yeğeni Jülide. <laughs> Tuhaf ama tam olarak da böyle.
Ablam ne yapıyor? Yaşıyor mu?
Kaybettik teyze. Senle dayım son sözleri oldu. Ben sana sarılabilir miyim?
Aa, gel.
Hem çok yabancısın, hem hiç değilsin. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Çok benziyorsun Leyla.
Herkes öyle söyler. Hatta annem sürekli bana, Jülide sana baktıkça gençliğimi görüyorum derdi.
Hay Allah. Ne olur Jülide her şeyi bana başından anlat. Olur mu?
Ben de çok merak ediyorum teyze. Benim de soracaklarım var.
Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Yedim, yedim sağ ol.
Gerçi evde de bir şey yok. Bak şöyle yapalım o zaman. Sen pijama getirdin mi? Yanında pijama var mı? Güzelce çık. Bir duş al, bir rahatla. Ha?
Teyze tamam sakin ol. Ben yedim yemeğimi, duşumu da aldım. İyiyim. Sen rahat ol. Tamam.
Hay Allah. İnanılır gibi. Sen teyze dedikçe ben bir tuhaf oluyorum.
Özür dilerim. Abla derim istersen.
Ya yok olur mu öyle şey? Hayır. <laughs> Tabii ki teyze diyeceksin. De işte. Hissiyatım garip. Neyse ben bir çay koyayım.
Teyze. Bakmaya devam edecek misin teyze?
Vallahi edebilirim. Ay Allah. Leyla karşımda duruyor sanki.
Hastalıktan mı öldü ablam?
Hı hı. Bir yıl yaşar dediler. 6 ayı zor gördü.
Mezarı nerede?
Antalya'da baba memleketi.
Anladım. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama zamanımız bol. Bol bol konuşuruz. Ben de seni dinlerim.
Aslında teyze tam olarak öyle değil.
Niye?
Ben özel bir hastaneye başvurdum Antalya'da. Ondan haber bekliyorum.
Nasıl yani?
Hemşireyim ben.
Ne diyorsun sen ya? Şaka mı bu? Benim doktor olduğumu biliyor musun? Allah. Çok acayip. Demek hemşiresine. Ay. Aslında biz ayrılmaya karar verdik Jülide.
Neden bilmiyorum ama bu benim içime doğmuştu.
Öyle mi?
Hı hı.
Öyle olması gerekti. Öyle olacak. Bir çay daha koyayım mı?
Ben koyarım.
Yok yok, bana koyma. Bana fazla bile geldi bu, midem almıyor yani artık.
Bebek mi var yoksa? Aa, ben şaka yaptım ama. Doğru mu? Teyze? Doğru mu? Bir dakika. Ferhat abi bilmiyor. Ay dur ben tahmin edeceğim. Ferhat abi ayrılmayı istedi. Sen bebeği sonra öğrendin. Şimdi de bebek yüzünden ayrılmaktan vazgeçsin istemiyorsun.
Yani tam olarak öyle değil aslında. Neyse bunları sonra konuşuruz hadi. Git çay koy kendine.
İçmeyeceğine emin misin?
Eminim. Belki de öyle olmuştur. Oh.
Annem utanç içinde öldü. Ona bunu yaşatanların utanç içinde ölmesini dilerdim. Bir iftira kaç hayat yıkar, kaç can alır kızım.
Teyze. Çay içmek istemediğine emin misin?
Tamam getir içeceğim.
Al bakalım.
Sağ ol.
Anlat bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.